Hey dostum, Cem. Evini tanıtalım mı? Olur. Yalnız sen gelme. Hayır.
It's ridiculous.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut ve böylece yeni bir videoya hoş geldiniz. Minecraft videosuna. Bugün sizinle beraber biliyorsunuz Doktor Cem, onu biliyorsunuz. Onun evini size göstereceğim. Biliyorsunuz Doktor Cem'de ilk videomu çekmiştim. <coughs> O da mod tanıtımıydı. Ama şimdi size onun evini göstereceğim. Evinin girişi böyle. Güzel. Evet, gördüğünüz gibi. Geçemiyoruz, tamam. Burası böyle. Burası arka bahçesi. Evi çok büyük bir yer. Gördüğünüz gibi her yer çok aynı. Şimdi ben kapıları böyle ayrılmamış, içeri hırsız girmesin diye. Evet, burası keller girişi. Evet, şimdi müzik diskleri var. Burada ne var? Burası da şeyler işte. Böyle kitap okuma yeri. Tabi biliyorsunuz o bir doktor. O bir doktor. Evet, böyle işte burası. Burası eşyaların olduğu yer. Arkadaş birazcık İngilizdi ama Türkçesi de var yani. Evet, buradan bir yere iniliyor ama orayı son göstereceğim. Ben de oraya hiç inmedim. Oraya sizinle beraber ineceğim. Şimdi gelelim yukarıya. Yok, yukarıya değil, buraya. Burası mutfak. Şu an doktorun nerede olduğunu bilmiyorum. Ama sesi duyuluyor. Evet, burası. Aa abi, ne haber lan doktor? İyi misin? İyiyim. Evet arkadaşlar, konuşması da böyle. Şimdi ben ev turu yapacağım. Gelmek ister misin? Evet. Ama gelemezsin. Hayır. Ananı. Ya öf be. Tamamdır. Şimdi yukarı çıkalım. Burası trophy room'u. Adamın her türlü kafayı kesmişliği var. Bakın hatta burada bunlar da arkadaşların öldürdükleri. Evet, bu onun Minecraft adı ama gerçek adı Cem. Aa evet. Herobrine'i bulamadı da ama bulmak ister.
Aa, burası güzelmiş. Ben de daha evini çok fazla gezmedim. Evet, eve gördüğünüz kadar büyük işte. Burası şömine. Burayı istediğimiz zaman ateş yakıyoruz ve söndürüyoruz. Buradan hadi çıkıyoruz. Burası son odalar gördüğünüz gibi. Burası balkon. Güzel gözüküyor değil mi? Sağ olun. Evini ben de tam gezmedim. İlk videodaki gördüğünüz gibi evini tam gezmiştim. Evet, burada da bir şey yok. Şimdi gelelim o şeye. O size gezdireceğim yere. Neredeydi gerçekten hatırlamıyorum. Aa, işte orada. Evet, şimdi buraya gidiyoruz. Bu evde birkaç tane gizli şey var. Kapatalım da arkadaş gelmesin. Bir saniye. Orada bir şey mi var? Yok. Evet arkadaşlar, iniyoruz. Ben korkuyorum. Bu adam gerçekten de iyi bir... Aa evet. Burada da yatıyor. Burada da bana hazırlamış bu yatağı arkadaş. Ben bir su içmem lazım. Bu adamda bir şey kaldı. Evet. Hemen çıkalım. Aa evet, bakın burada giriş var. Hemen şuradan gidelim. Yalnız çok yavaşız. <gasps> Ananı. Evet arkadaşlar, burası adamın kelleri. Ben hiç bulaşmayacağım bu kellere. Gerçekten hiç bulaşmak bile istemiyorum. Evet, daha 7. günüm bu evim. Ve ilk defa ben böyle bir şey görüyorum bu evde. Hemen çıkmak istiyorum. Neden oyun takılıyor? 10 FPS'e girdi oyun. Neyse, böyle birazcık dayanabilirsek dayanırız. Açıl susam açıl. Evet, görmemiş çünkü oraya gitmemizi istemez. Sadece uyumak için gidiyoruz oraya. Şimdi arka bahçeye gezeceğiz. Gördüğünüz gibi buradan waterfall'ı kapatabiliyorsunuz. Şimdi onu kapattık ya. Gördüğünüz gibi gitti o. Şimdi diyelim ki açtık biz bunu. Adam çok iyi bir doktor yalnız. Yani laboratuvarda çalışıyor. Onu açmış işte. Açıyoruz işte. Bu da ışıkları kapatıyor. Şu an açık gerekli değil. Burası onun evet şeyi. Buraları ben de tam bilmiyorum. Evet.
Burası oturduklarım yer. Burada biz işte burada tam burada ben şey yapmıştım. Bir kere onu trollemiştim. Hemen gel bakalım. Evet, buraya gelip bazen annesi öldü tabii onun. Burası silah yeri. Bu annesi olmuştu ve her gün geliyor buraya dua ediyor. Evet. Benim de annem yaşıyor ama hala. Aa yok, burada dua etmiyor. Yanlış söylemişim. Başka bir yerde dua ediyor. Ama onu daha kimse bilmiyor. Evet arkadaşlar, burası da böyle. Bakın. İyice bakın şöyle. Adamın evi böyle işte. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da Doktor Cem'in evi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay. Bir saniye bir Doktor Cem'e gidip bir sorayım bakalım. Annesinin ölüm yeri neresi? Doktor! Hey doktor! Doktor! Doktor nerede? Normalde burada olması lazım. Gideceğiz yani, bir tane bilgisayar alacağız bu arada kendimize. Doktor! Doktor! Doktorun sesi geliyor. Doktor! Aa doktor! Doktor! Baksana senin annen nerede oldu?
Bunu sana söyleyemem.
Lütfen söyle.
Bir dahaki videomda söyleyeceğim. Bir video yaparsın. Doktor Cem'in annesinin ölümü yeri diye. Orada sana gösteririm.
Tamam Doktor Cem. O zaman ben bu videoyu şimdi burada bitireceğim Doktor Cem.
Tamam.
Buradayım, tabi bilgisayar televizyon almayı düşünüyorum. Furniture moduyla.
Tamam olur.
İyi tamam, hadi görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.